Merhaba arkadaşlar arkadaşlar. Evet, kayıttaydı.
Arkadaşlar bu Berke'nin yeni noob hesabı.
Bugün evet.
<laughs> Bakın bakın.
Bakın hepsini ben kastım.
Berke Brawl Stars'ı yanlışından sildiydi. Ama o vakit noob hesabındaydı.
Ve yani abi açmaya başlama açmaya.
Noob hesabı Supercell I D'ye bağlı olmadığı için o hesabı gitti maalesef. İçinde ne, ne var?
Arkadaşlar ben buyum. O yüzden çok beğeneceğim.
Hadi.
Geliyorum doktor.
Açabilirim ben.
Ve megaları en son megaları en son.
Dur, iki mega var. iki tamam. Ne açayım, bir büyük.
Ee, savaştan başlaştırsam.
Tamam. İlk biz böyle bir savaş kutusundan başlayalım.
Ben...
Şimdi büyük kutu aç. Ya da dur, savaş kutusu varsa aç. Var. Oo, bak kalan <laughs> Ya git ya.
Pokolonakka! Ben Leon'a benzettim sana, yemin ederim. Leon'a benzettim yemin ederim.
Tamam, şimdi büyük kutu.
Büyük kutular. Ay, mega basma tamam.
Aç büyük kutu.
Bekle, daha savaş kutusu yokmuş.
Yok, aç büyük kutu.
Pokolonakko'dan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Büyük kutumuzu açtık, yine çıkmadı.
Üç çıkmadı.
Ben bu ödülü de alıyorum.
Çıkmadı. Ya iki kere yapacağım ben.
Ben de elması al.
Tamam, elması aldım. Ve bunu açıyorum. Üç yazdı, bir şey çıkmadı.
İlk önce megayı aç.
Hayır, sıra sende değil.
Hayır.
Hayır, sıra sende.
Abi.
Berke sıra sende değil.
Kanal benim, bu benim. Sana açtırtmama aç. Arkadaşlar altı.
Altı. Dur ben bakacağım, ben bakacağım, ben bakacağım.
Ya ben açsaydım lan. Hani ne? El falan.
Kar çıktı.
Kaldı.
Güzeldir karlı, ben çok severim.
Ve
Aç. Ne kadar kayıtta olduğumuza emin olalım ya.
altı.
Altı.
Arkadaşlar işte budur. Abi git git git. Arkadaşlar yeni taktiğim.
Ya
Arkadaşlar şaka yaptım.
değil.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Primo. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz baba. Kanalım benim YouTube kanalım bildirebilir.
Arkadaşlar <clears throat> üç karakter çıktı sizin için emek. Evet arkadaşlar e, yazacağım buraya benim adım belki Bezirganoğlu. Ay, ne ya of ya.
YouTube Berke Bezirgan oldu kardeşimin.
YouTube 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 kızgın team.
Benim TikTok'uma geçsin Bezirgan oldu. Belki de zaten senin kanalında atacağım, görecekler.
Doğru. Abimin kanal Kızgın Ejder YouTube kanalı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz baba.
Bay bay. Hoşçakalın. Abi Instagram'ın ne?
Ya boş ver Instagram'ı. Bay bay.